Merhaba arkadaşlar, bugün Rubik küpü nasıl 1 dakikanın altında çözeriz videosunu çekelim. Birinci bölümümüze geçiyoruz. Arkadaşlar, öncelikle 1 dakikanın altında çözmeniz için böyle benim şu an elimdeki gibi şaşalı bir küpe gerek yok. Şöyle kırtasiye küpünü biraz böyle ayarlarıyla oynayarak, yani ayarlarıyla oynamak değil de böyle şöyle yaptığınızda arkadaşlar dönsün küp yani. Böyle yaptığınızda küp dönmeli, yoksa bir dakikanın altında çözmeniz biraz zorlaşıyor. Hemen ikinci aşamaya geçelim. Sonra arkadaşlar şöyle parçalarımızı katarken bir sıkıntı var. Şöyle yapıyorlar. Bunu böyle tekrarlaya tekrarlaya bu parça yerine geliyor arkadaşlar. Bu yanlış bir şey. Yani bunu yapa yapa sürenizi bayağı bir şey yapabilirsiniz. Uzatırsınız yani. Bunun için farklı farklı kurallar var. Topu topu 6 durum var zaten. 6 durumda hepsi 4 hamlelik, 5 hamlelik falan filan. İşte hemen birincisini göstereyim arkadaşlar. Bize doğru bakıyor şu alta gelmesi gereken. Bunu da böyle yapıyoruz. U, R, U ters, R ters yapıyoruz. Gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. İkinci durumumuza geçelim. Arkadaşlar, ikinci durumumuzda ise şu şekilde neyse şu şekilde sağa bakıyor arkadaşlar alta gelmesi gereken yer. Böyle yapıyoruz. R yapıyoruz. U ters yapıyoruz. R ters yapıyoruz. Yerine geliyor arkadaşlar. Sonra ikinci durumumuza geçelim arkadaşlar. İkinci durumumuzda ise yani alta gelmesi gereken yer, yani beyaz üste gelmiş. Bunu da böyle yapıyoruz. R yapıyoruz. U2 yapıyoruz. R ters yapıyoruz. U yapıyoruz. Ay, U ters yapıyoruz. R yapıyoruz. U yapıyoruz. R ters yapıyoruz. Yerine geliyor arkadaşlar. Sonra bunları sağda yaptık ya. Solda yapımı da var. Şöyle birinci aşama, yani buradaki gibi öne bakıyor. Burada U ters yapıyoruz. R ters, ay L ters yapıyoruz. U ters yapıyoruz. Ay U yapıyoruz. L yapıyoruz ve gördüğünüz gibi yerine geliyor. Hemen diğer aşamaya geçelim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar diğerinde ise burada olanın tam tersi şöyle yana gelmiş. L ters yapıyoruz. U ters yapıyoruz. L yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yerine geliyor. Hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar diğerinde ise bu şekilde var. Bunda yine böyle L ters yapıyoruz. U2 yapıyoruz. L yapıyoruz. U yapıyoruz. L yapıyoruz. U ters yapıyoruz.
L, L yapıyoruz, aşağı iniyor gördüğünüz gibi. Bu şeylere pek şey aldırmayın. Bayağı bir şaşırıyorum söylerken. Yazma şeyi de işte öyle oluyor. Sonra arkadaşlar burada bir sıkıntı yok. Şöyle buraları tamamlıyoruz. İkinci katmanı ben geçeyim, sizler görmeyin. Sonra arkadaşlar bize şey lazım. Look ahead. Yani iyi görebilme. Mesela açtık, 3 tane gelmiş. Ama D2 yaparsam 2 tanesinin çözüldüğünü şöyle anlayabilmem lazım. O yüzden D2 yapmıyorum. Burası böyle şekilde yap. Arkadaşlar bunun yerine böyle kendi kafamızdan şeyi yapabiliyoruz. Bu şekilde yaptığımızda gördüğünüz gibi hepsini çözüyoruz. Sonra ne mi görüyorum? Şu parçayı görüyorum. Hemen böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle. Sonra nasıl gelme konumunu öğrendim. Hemen yaptım. Sonra bunu gördüm. Hemen böyle yerleştirdim arkadaşlar. Ardından şunu gördüm. Hemen bunu da yerleştirdim. Bu biraz uzun. Bunu da yerleştiriyoruz ama. Bunu yaparken şurada bu şeyi gördüm. Kenar parçasını gördüm. Böyle yaptıktan sonra hemen böyle dönüp algoritmamızı uyguluyordum. Onu yaparken bunu gördüm. Onu yaparken bunu gördüm. Yani bu da direkt karşısında çıkıyor zaten. Görüyorum. Sonra artıyı yapıyorum arkadaşlar. Sonra hemen bunu fark ettim. Yaptım hemen arkadaşlar. Ardından yerine geçmiş parçayı hızlıca buluyorum. Yapma yapmaya çalışmış. Sonra bu şekilde yaparak arkadaşlar küpü bitiyorum. Hemen bir örnek çözüm yapayım sizlere. Nasıl desem. Bunu çözmeyeceğim tabii. Arkadaşlar bence dediklerimi uygularsanız bir haftaya kalmaz. Bir dakika altına düşersiniz. Hemen böyle görüyoruz küpümüzü. Bakalım benim dediklerimi uygulayarak yapabiliyormuşum. Başladım. Çok hızlı çevirmiyorum. Gördüğünüz gibi şunu görüyoruz. Göremiyoruz. Şeyi yapamamışız. Bunu gördüm mesela. Böyle yerleştiriyorum. Sonra bunu gördüm. Sonra bunu gördüm. Şöyle yaptık. Sonra bunu gördük. Onu yaparken bunu gördük. Yaparken bunu gördük. Ben yani uzun zamandır çömez metodunda 3x3 çözmediğimden paslanmışım. Görüyorum. Çıktı bir parça. Olsun, yerine takalım, hızlıca devam edelim. Ben yine de başarabileceğime inanıyorum. Bir dakika 6 sap 1 dakika yapamadık arkadaşlar. Bir dakika. Ama bu benim ilk deneyişim yani. Ona göre değil.
Neyse, bir tane daha deneme yapalım hemen. <laughs> Bunu başaramadık nedense. Çömez metodunu unutmuş gibiyim ben çünkü. Videomu izledikten sonra hatırlıyorum. Neyse, hadi bir tane daha yapalım. Başlayalım. Bu sefer kendimi aktif olarak kullanacağım. Yani şöyle diyelim. Bir dakika. 6 için acaba uygun kişi ben miydim? Evet, şu an bir küpü. Bunu istersem 20 saniyede neyi çözebilirim ama ben bir dakikada çözmek istiyorum. Tam bir dakika. Örnek çözüm yapıyorum bu arada. Siz de hemen şuradan şuradan neyin kolay yerleri var işte bunların. Abone olup bir like atarsınız artık arkadaşlar. O kadar sizin için bu küple şey yapıyoruz. FTL güzel gelmişti ama gördüğünüz gibi bir dakikaya geldiğimizde küpü neredeyse bitirmiş oluyoruz. Böyle böyle bir hafta çalışırsanız her gün 10-15 dakika falan ya da her gün 20 dakika çalışın, böyle bir dakika altına ulaşırsınız. Ben çalışmayacağım tabii ki de. Neyse ama siz çalışın eğer bir dakika altında değilseniz. Sonra bir hafta geçsin, ben size 30 saniye altına çalışacağım ya da 40 saniye altına çalışayım. Evet. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.